الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي الا بالله عليه توكلت واليه انيب اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له الذي لا احصي ثناء عليه كما اثنى على نفسه عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا اله غيره واشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق الى لنا منوره ورحمه للعالمين ظهوره صلى الله تعالى عليه وعلى اله واولاده وازواجه واصحابه واتباعه واحفاده اجمعين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى واطيعوه فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وبلانا رسوله النبي الهاشمي الكريم محترم المسلمين حقيقه فضيله gerçek <sonuk> fedakarlık Allah'a inanma ve ahirete inanma sayesinde ancak elde edilebilir. İnsan Allah'a ve ahirete inandığı nispette faziletli ve fedakar olabilir. Fedakarlıkta bulunduğu hususların bade hava gitmediğine inandığı nispette fedakarlık yapabilir. Gençliğini bir ideal uğrunda feda ederken, sıhhatını bir dava uğrunda kaybederken, hayata ait her şeyi bir dava uğrunda teker teker bırakırken, hedef olarak ele aldığı hususa inandığı nispette bunları rahatlıkla bırakabilir. Bir mümin Allah'a ve ahirette inandığı nispette fedakarlık yapabilir. Rahatlıkla fedakarlık yapar çünkü Allah için verdiği şeyleri Allah'a satmış gibi karşısında onun cennet alacaktır. Kur'an'ın sarih ayetlerinin bu husustaki beyanlarına dayanarak ahiret uğrunda her şeyini feda eden bir insan feda ettiği şeyleri öbür alemde baki surette alacağına elde edeceğine inandığı için rahatlıkla onları terk edebilir hükmünü verebiliriz. İnsan inandığı inandığı şeye bel bağladığı, gönül verdiği nisbette seve seve ruhunu ruhuna kadar her şeyi feda eder. Onun için vatanperverlik, milletseverlik gibi bütün faziletlerin temelinde esas itibariyle Allah'a ve ahirete iman yattığı nisbette o iş devamlı olmuş, hasbi olmuş ve fazilet dairesi ve çerçevesi içinde cereyan etmiştir her türlü üstün hissin, her türlü meziyetin temelinde Allah'a iman ve ahirete iman yattığı gibi millet severliğin, milliyet ferverliğin, vatan severliğin temelinde de faziletisi yatmaktadır. Allah'a gönül verildiği nisbette ölüp de dirildikten sonra orada iyi ve kötü her şeyin hesabını vermeye bel bağlanıldıktan sonra her şey fazilet çerçevesi içinde cereyan edecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gayret ve himmetini bu noktaya tek nokta dediğimiz bu hususa teksif buyurmuş. Yetiştirmek istediği cemaatin himmetini bu noktada toplamış. Bu büyük dersi vermiş onlara, diğer dersleri tali saymış. Bir cemaat böylesine sağlam bir mana yapısına sahip olursa halletmeyeceği mesele yoktur. Milletinin refah ve saadeti için kafa ve karın sancısı çeken bir milletin halletmeyeceği mesele yoktur. Uhrevi durum bir tarafta duruyorken, dünyevi menfaatleri, dünyevi faydaları aşamamış, Dünyanın faydaları karşısında dize gelmiş insanların da halledeceği hiçbir mesele yoktur. Sıra sıra ve zincirlemesine bütün meseleler, içi fazilet hisleriyle dolup taşan, kalbi imanla meşbu bulunan insanların halledeceği şeylerdir. Bir avuç insan, sık sık arz ettiği mevsafı içinde atında eğer olmayan, atının başında zimam taşımayan, kılıcında kın bulunmayan, baldırı çıplak bir avuç insan, insanlığın kaderi üzerinde rol oynuyor. Beşerin maküs talihini değiştiriyor. Onun bağı bahçesi bostanı yoktur. Onun hanı hamamı yoktur. Onun fabrikası atı arabası yoktur. Onun kalbi imanla meşbudur. Hissiyatı ahirete müteveccihtir. Sıkı bir rabıtası vardır Allah'la. En büyük müşküller, çözülmesine imkan ve ihtimal verilmeyen problemler rahatlıkla çözülür bu imanlı insanın elinde. Hakk'a gönül vermiş insanlar insanlığın kaderini değiştiriyorlar. 100-150 yüz, yüz seneden beri çırpınıyoruz, hiçbir meselemizi halledemedik. Hiçbir meselemizi halledemedik. Teknik dünyada Avrupa'da müzelerini gördük. Almanlarla beraber işe başlamış görünüyoruz. İlk Alman uçaklarının Alman semalarında kelebek gibi bi biçimsiz şekilleriyle uçtuğu tarih 1900 senesinden sonraki tarihlere rastlıyor. Müzede sırasıyla bunları gösteriyor, teşhir ediyorlardı, müşahede ettik. Tekniki dünyaya zifaf evine beraber giriyor gibi Alman'la beraber girdik. Ama onların şu dakikada ulaştığı, teknik alemin son mahsulü olarak beşere hediye ettikleri teknolojik semerat karşısında bir muhasebeye vardığımız zaman şu hükme varıyoruz. Almanya ile şu anda aramızda 60 senelik bir mesafe var. İşte dünün eğersiz atlı zimamsız atılı mücahidiyle bugünün tankı içinde mücahede eden, tayyaresi içinde mücahede eden adam arasındaki fark budur. Sahabi her şeyi imanıyla hallediyordu. Kafa ve karın sancısı çektiği için, yurdunu yuvasını terk etmeye amade bulunduğu için, dünyada şahzadına taş taşın üstüne koymuyordu. Düşünüyordu Allah'ı ve Resulullah'ı vatanını camiayı diyanetten alın da üniversite camiasına kadar sinelerine ve kalplerine kulağınızı verin. İğrenç ve midenizi bulandıracak şeyleri duyacaksınız. Ev yaptırmak istediklerini duyacaksınız. Batıya gidenlerin dahi mark getirme hissiyle meşbu bulunduklarını duyacaksınız. Fedakar ve hasbi gönüller istiyoruz. Kimdir Resul'ün etrafındaki bu hasbi fedakar insanlar? Size okuduğum Kur'an'ın ayetinin ilhamı altında bir zatı size tablolaştırayım. Süheybi bin Sinan. Süheybi Rumi dediğimiz Rumlar içinde kalıp da fazla Rumca bildiğinden ötürü Süheybi Rumi dediğimiz Süheybi bin Sinan. Babası Übülle'nin hakimi. Romalılar tarafından işgal edilen Übülle Süheybi bin Sinan'ı ailesiyle beraber esir götürmüş. Abdullah İbni Cüd'an tarafından satın alınmış. Bir esir olarak Mekke'ye gelmiş. O dünyasını kurtarmaya çalışırken ahiretini kurtarma imkanları kendisine bahşedilmiş. İnsanlığın iftihar tablosuyla karşı karşıya gelmiş. O hürriyetini ararken maddi ve manevi planda gerçekten insanları esaretten kurtaran Hazreti Muhammed'le karşılaşmış sallallahu aleyhi ve sellem. Maddi istiklalin yanında şu iç hürriyet, derinleşme manasına olan hürriyet yok ise insanlarda başkasının işgali bir bakımı ondan daha iyidir. Süheyb ibn Sinan kendisini nefsin esaretinden, arzuların esaretinden, behimi hislerin esaretinden, şehavani duyguların esaretinden, dünya karşısında serfürü etmenin esaretinden, maddenin kavgasını yapma gibi pes bayağı şeylerin esaretinden kurtaracak mürşid Ekmel, Büyük Halaskar Hazreti Muhammed ile karşılaşıyordu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bin kuşku ve tereddütle, o muhteşem misafirin ve büyük mürşidin gizli gizli oturduğu evin kapısına kadar gidebilmişti. O kapıya gittiği gün kapının önünde ayrı bir genç, bir civan mert daha fırsat kolluyordu ki kapı açılsın da içeriye girsin. Bu da tıpkı onun gibi başka bir şeyi aramak için oraya gelen Yasir'in oğlu Ammar'dı. Ammar evden içeriye girmek istiyordu. Hürriyete kavuşmuş bir esir ve başka bir esirin oğlu İbn Erkam'ın kapısının önünde yüz yüze gelince İla eyne diyor ikisi birbirine. Nereye gidiyordun, ne istiyordun? Bir sürü tereddüt geçirdikten sonra, korkulu dakikalar yaşayıp terledikten sonra haber verilebilir. Zalı ve kinle bilenen bıçaklı, bıçaklı kimselere, sinesi gayızla dolup taşan kimselere haber verilebilir endişesiyle terledikten sonra. Şöyle bir içeriye girmeyi düşünmüştüm. Girip de şu adam ne konuşuyor bir dinleyeyim diye düşünmüştüm. Ben de aynı şeyi düşündüm. Ve iki kardeş, esarette iki yoldaş ne biler ne yanına girerler. Huzurda dolarlar. Ondan sonra bir daha da o huzuru terk etmezler. Hayatı öğrenmek için, yepyeni bir hayatın erkan ve prensiplerine muttali olmak için bu dershanede dersleri sıklaştırır. Sık sık Allah'ın Resulü'nü ziyaret ederler. Çile, ıstırap, işkence hiçbir şey tuttukları o yoldan onları vazgeçiremez ve çeviremez. Nihayet hicret emri olur. Herkes adım adım Medine'ye göç eder. Süheyb, Süheyb i̇bn Sinan göç etmemekte. Resul-i Ekrem, Ebu Bekir, ben üçümüz beraber gideceğiz demektedir. Resul-i Ekrem herkese ruhsat vermiştir. Herkes gitsin o gitmemekte. Akıllı, zeki insan. Rumlar içinde ticaret öğrenmiş insan Mekke'de kısa zamanda epey para da elde etmiştir. Malı, menalı, stok yaptığı altınları vardır. Resul-i Ekrem'le beraber gidecek. Her şeyini saklamış, muhafaza etmiş. Fakat müşrikler onu tutarlar, bırakmazlar. Resul-i Ekrem Hazreti Ebubekir'le hicret eder. Kuba'ya kadar giderler. Süheyb Mekke-i Mükerreme'den daha ayrılamamıştır. Nihayet arkadan bir fırsatını bulur. Atına biner ve Medine'ye doğru azmirah eder. Ayrıldığını gören müşrikler takibe koyulur ve yetişirler. Yaklaştıklarını görünce sadağındaki o kıyının elini atar ve şöyledir. Biliyorsunuz attığım ok yerini bulur, isabetsiz ok atmam. Allah'a yemin ederim ki sadağımdaki okların bitinceye kadar size teslim olma niyetinde değilim. Okların bitince de kılıcımı çekerim. Belki beni öldürürsünüz, belki de ben size haklarım. Ama elinize bir şey geçmez. Benim yakamı bırakın. Ben Medine'ye gidiyorum, Resul-i Ekrem'e gidiyorum. Ama isterseniz servetin falan yerdedir. Altınlarımı filan yerde sakladım, gidin alın onları. Böyle bir ticarete yanaşır, Süheyb'in yakasını bırakırlar. Koşa koşa Kuba'ya gelir yetişir. Bir kere kendi kendine söz vermişti. Medine'ye ben resul Ekrem'le beraber gideceğim demişti. Kuba'da Allah'ın Resuluna yetişince çok sevinir. Allah Resulü daha o yanına yaklaşırken şöyledir. Rabbi halbey ya Ebu Yahya. Rabi Halbey ya Ebu Yahya. Ticaretin mutlu ve bereketli olsun Ebu Yahya. Malını menalını verdin ama ahireti aldın. Malını menalını verdin ama Resulullah'ı aldın. Malını menalını verdin ama rıda ve rıdvan ilahi aldın. Rabi Halbey ya Ebu Yahya. Mümin böyle bir ticaret yoluna koyuluyor. İnna Allah eştera el mu'minine enfusehum ve emvalehum bi لهم الجنة. Cennet karşılığı malını ve canını veriyor seve seve. Ölüm amade hale geliyor öteyi kazanmak için. Resulullah'ın hasbi cemaati. Tereddütsüz gözünü kırpmadan çoluk çocuğunu Mekke'de terk edecek, malının yerini müşriklere söyleyerek faziletisini izhar edecek. Gidip de söylediği yerde altın ve gümüş hazinelerini bulunca doğru söylemiş diye onları dahi dahi kıptaya ve hayrete sevk edecek Süheyb ibn Sinan. Merdiven merdiven dünyanın üzerine, beşeri kaprislerinin üzerine, şahsi hislerinin üzerine, şahsi refah ve saadeti adına her şeyi terk etmek suretiyle rahmetin pak damenine dudaklarını yapıştırıyor. Her şeyi bıraktım ama Allah'ım sen varsın ya havası içinde Allah'a vasıl oluyor. Süheyb öylesine mualla bir noktaya ulaşıyor ki manevi terakkide doruk noktasıdır. Sinesinden hançeri yiyen Hazreti Ömer acaba yerine kimi tavsiye edecek endişeli bakışları arasında nazarını kime çevireceği beklenirken Süheyb'e söyleyin benim yerime namaz kıldırsın diyecektir. Hz. Ömer'in hastalığı esnasında, o yaralı arslanın hastalığı esnasında, sahabe-i kiram cemaatine namaz kıldıran Süheyb i̇bn Sinan, Süheyb-i Rumi'dir. Faziletin bu denli zirvesine ulaşmıştı. İçte derinleşmişti. Şekil insanı değildi. Gönül adamı, aşk adamı, heyecan adamı. Allah Celle Celaluhu bu milletin kaderini şöyle veya böyle omuzuna alan kimselere bu şuur, bu anlayış ve bu basiret ihsan eylesin. Şeklen Müslüman görünen bizleri saçımızla, sakalımızla, tesbihimizle kendimizi layık gördüğümüz bu dairede Cenab-ı Hak işin kemalini erdirsin, taklitçilikten kurtarsın bizden inşallah. Teala. Müslümanlık bir gönül işidir. Şekil o gönül heyecanının ifadesi, formüle edilmiş şekli olduğu nisbette makbuldür. Yoksa öbür türlüsüne itikadi münafıklık veya ameli münafıklık denir. Ela <laughs> inna ahsenel kelami ve abla nizam. Kelamullahil melikil azizil alim. Kama qala Allahu tebaraka ve teala fi'l kelam. Ve iza kura'al Kur'an festemi'u lehu ve ansitu le'allekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا صدق الله العظيم بارك الله لنا ولجميع المؤمنين الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا كاملين كما امر اشهد ان لا اله الا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا، إنك حميد مجيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد وأرض اللهم عن الصديق أبي بكر الفارق وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة الباكية العشرة المبشرة وعن السحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم الحشر والقرار وحشرنا معهم بلطفك آمين وحشرنا معهم بلطفك آمين, آمين عباد الله اللهم كلار اتَّقُوا اللَّهَ وَآَطِيعُوهُ Allah'a karşı çok saygılı olun. Sizi nimetleriyle perverdi eden Allah'a karşı saygılı olun. Sizi ahseni takvime mazhar eden Allah'a karşı saygılı olun. Sizi hayvanatı sair eden, ayıran Allah'a karşı saygılı olun. Sizi akılla, fikirle, hayatı tanzim imkanlarıyla serfiraz kılan Allah'a karşı saygılı olun. Allah'ın himayesine girin ve Allah'a itaat edin. İnna Allahi emru bil adli vel ihsani ve ita'i zil Kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Sizin anladığınız şekilde değil. Kur'an'da tarif buyurduğu hayat tarzıyla en geniş manasıyla ihsanla emrediyor. Rabbi kerimi görüyor gibi ona kulluk yapmakla. Siz görmeseniz dahi sağınızda, solunuzda, önünüzde, arkanızda binlerce hadiselerle mevcudiyetini size hissettiriyor ya ve yine en geniş manasıyla yakınlığınıza bir şey vermekle yüksek İslam dininin ufkunuzda bayraklaşması istikametinde yakın daireden başlayıp servetinizi sarf etmekle ve yenha anil fahsai vel munkari <laughs> vel bagi ya'izukum ahlaksızın her çeşidinden gizlisinden açığından büyüğünden küçüğünden dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, İslam'ın, Kur'an'ın ve mübelliği Kur'an olan Resulü Zişan'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor, ta düşünesiniz, bir sürü eğri büğrü yol içinde tek doğru yol olan sırat-ı müstakimi bulasınız, Kur'an'ı yaşayasınız, أمن أم نشد الجنة داهي أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تَسْمَعُونَ صدق الله العظيم